Ya kızlar, bana yardım edin ne olur. Ayfer ablayla konuşun, benim cezamı bitirsin.
Ha, yok ya. Vallahi ben hayatta da karışmam ha. Hem zaten artık yeni bir mafyözemiz var. Artık son kararları o verir. Nokta.
Ya Fadik ya, ne olur sen yardım et. Bak vallahi sıkıntıdan beynim eridi artık.
Bence çok uzun sürmemiştir ha.
Ne?
Zıt Erenköy. <laughs> Nasıl güldüm, nasıl eğlendim. Kız şişt, bana bak bozulma ya. Şey diye söyledim, senin beynin hacmi küçük ya, ondan kısa sürmüştür.
Ya Türkan'cığım ben gerçekten sana yardım etmek isterim. Ama Ayfer'i biliyorsun. Ayfer'in tersi pistir kızım. Yani böyle küçük şeyler için riske girmeye değmez. Ne olur sıkma benim canım ya.
Ya öf ya öf! Ne biçim üvey kardeşsiniz siz? Olmaz olsun sizin üvey kardeşliğiniz. Allah'ım resmen kül kedisiyim ya.
Ha, kül kedisiymiş. Bana bak, ben senin mamişkoma yaptıklarını unutmadım daha ha.
Kaçarım evden. Vallahi giderim. Arkamda da not bırakırım. Şaziment'le Fadik sorumludur benim kaçışımdan diye. Oh, aldınız mı başınıza belayı?
Allah Allah! Bize ne ya? Bize ne enteres eder? Gidersen git, kaçarsan kaç. Aha da kapı orada, arkandan da kapat.
Tamam. Gidiyorum o zaman.
Gittikten sonra da anacığıma not yaz, hesap ver.
Babana da unutma.
Ben kimseye hesap vermem. Kaçıyorum.
Hadi canım, hadi keep bye. Allah Allah ya. Ya ne alakamız var ya? Allah'ın teletabisi. Biz ne alaka sorumluyuz?
Ay ne sorumluluğu ya? Sorumlu falan değiliz biz. Gitmek isteyen gider kardeşim. Yol orada, yolak orada. Allah Allah ya. Uğurlar olsun gidene. Hayret bir şey ya. Sabah sabah.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Good morning.
Anneniz nerede?
Haydar abi yukarıda sizin odanızda değil mi?
Yok, yukarıda değil.
Aşağıda inmedi.
Vallahi ben de sabahtan beri görmedim ha.
Allah Allah. Nereye gider bu sabahın köründe?
Dur dur ararız, sorarız, öğreniriz. Tamam.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Kapalı. Telefonu kapalı.
Hülya!
Buyurun Haydar Bey.
Ayfer Hanım'ı gördün mü?
Görmedim efendim, bu sabah mutfağa inmedi.
Nasıl inmedi ya? İmkansız, annem kahvaltıdan önce mutlaka bir çeyrek yer.
Ha, Mr. Haydar, bizimki gene yer altına inmiş olmasın?
Yeraltı derken?
Yani mafyatik oluşumlar silsilesine diyorum. Acaba şey mi yapsak? Bizim anamızın yanındaki bodyguard adamları mı arasak?
Haklısın, olabilir.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Kapalı, cevap vermiyor.
Ya ben şimdi biraz endişelenmeye başladım. Dur ben bir de Yadigar ablamı arayayım.
Kız ben de önüme koyulup kaldırılmasına alışık değilim de. Duramıyorum, duramıyorum. Uy, telefon. Uy Fadik, Fadik.
Ablam nasılsın? Ya ben seni şey sormak için aradım Yadigar ablam. Annem yanında mı?
Uy yok kızım ha burada değil.
Aa şey ya biz de göremedik sabah da hani acaba oraya sizin yanınıza mı geldi diye soracaktım Yadigar ablam.
Yok kızım gelmedi.
Anladım Yadigar ablam. Tamam canın sağ olsun, olsun ne yapalım, pazara falan gitmiştir herhalde.
Kız ne pazarı evde ha bunca nüfus varken.
Ya Yadigar ablam sen annemi tanımıyor musun ya? Alışmış kudurmuştan beterdir. Ayfer sever pazarı.
<laughs> Doğru diyorsun. Gene kurtlanmıştır senin o anan.
Kurtlarmıştır vallahi. Yadigar ablam ben seni sonra arayayım. Sen herkese selam söyle, Selim'i de kocamın öp benim için, tamam mı?
Tamam kızım tamam selam ederim. Bana bak eve gelir gelmez beni arasın merak ettirmesin oldu mu yavrum?
Tamam tamam baş üstüne söylerim Yadigar ablam. Çok öpüyorum seni, bay bay. Annem orada da değil. Tabii ki de haber vereceğim, tamam. Tamam teyzeciğim öpüyorum. Mahalleye gitmemiş.
Pastanede de yok.
Dilber de bilmiyor.
Gerçekten delireceğim. Ben artık çok endişeleniyorum.
Nereye gider bu kadın ya?
Ayfer?
Anne!
Anam!
Haydar? Karısının eteklerinin arkasına saklanan Haydar. Ulan hadi karın bilmiyordu. Sen de mi bilmiyorsun Piton Kasım'la uğraşılmayacağını ha? Bir daha işime çomak sokarsan seni boğarım. İt oğlu it.
Kasım! Senin kafanı ezeceğim Kasım!
Hadi şimdi erkek ol da gel karını al.
Kasım!
Anne sen bu pis işlere niye karışırsın?
Ya Haydar abi bu adamlar anama bir şey yapmaz değil mi?
Meraklanmayın. Hiçbir şey yapamazlar.
Haydar abi ben çok korkuyorum.
Vallahi inanmayacağınız ama bu sefer ben de korkuyorum.
Korkmanıza gerek yok. Annenizin bir tek saç teli yere düşsün, hepsini yakarım onların. Bütün şehri yakarım.
Alo, Birol, aşkım.
Şaziment neredesiniz? Pastaneye geldim, kimse yok.
Aşkım sorma başımıza gelenleri.
Ne oldu?
Ya mafyadan adamlar annemi kaçırdılar, onu bulmaya gidiyoruz.
Ne?
Annemi diyorum ya, annemi kaçırdılar.
Şaziment nereye gidiyorsunuz?
Şimdi Haydar abimle operasyona gidiyoruz anamı bulmaya. Birol, hakkını helal et ha. Gidip de dönmemek var.
Ya nereye gidiyorsunuz?
Bilmiyorum ki, gidiyoruz işte, yoldayız, bir yerlere gidiyoruz.
Seni hep sevdim ha. Kapatıyorum.
Şaziment konum. Neredesiniz Şaziment? Neredesiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.